on yedi yaşındaki Batın Barlas Çeki'nin ölümüne neden olan eski Kızılay Başkanı Fatma Zehra Kınık'ın yargılandığı davada da karar çıktı sevgili izleyenler. Bilirkişi raporunda asli kusurlu bulunan, bu süreçte tutuksuz yargılanan ve on beş yıla kadar da hapsi istenen Kınık'a dört yıl iki ay hapis cezası verildi ve ehliyetine de iki yıl el konuldu.
on yedi yaşındaki Batı'nın ölümüne neden oldu, kazada yüzde yüz kusurlu bulundu. on beş yıla kadar hapsi istenen eski Kızılay Başkanı'nın kızı dört yıl iki ay ceza aldı. dokuz Temmuz iki bin yirmi dörtte İstanbul Beykoz'da Fatma Zehra Kınık kullandığı otomobille yola kontrolsüzce çıkmış, on yedi yaşındaki Yavuz Selim Öztürk'ün kullandığı motosiklete çarpmıştı. Sürücü Öztürk ve arkasındaki Batın Barlas Çeki çarpmanın etkisiyle kaldırıma savruldu. Ağır yaralanan Batın Barlas Çeki hastanede hayatını kaybetti. Kazanın ardından gözaltına alınan Fatma Zehra Kınık ise serbest bırakıldı. İlk ifadesinde de motosikletin kendisine çarptığını iddia ederek suçlamayı reddetti. Kınık, bu süreçte hazırlanan bilirkişi raporunda ana yola çıkarken diğer araçların geçişini beklemediği gerekçesiyle yüzde yüz kusurlu bulundu. Asli kusurlu olduğu raporu da kabul etmedi. Yavuz Selim Öztürk ise bu kazada tali kusurlu bulundu. Taksirle ölüme ve yaralanmaya sebep olma suçlarından iki yıldan on beş yıla kadar hapsi istenen Kınık hakim karşısındaydı. Anadolu Adliyesi sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın duruşmasına polis koruması eşliğinde geldi. Bir saat süren duruşmada karar çıktı. on beş yılla yargılanan Kınık'a dört yıl iki ay hapis cezası verildi. Ehliyetine de iki yıl süreyle el konuldu.